Wow, dostlarım yeniden buradayım. Gerçekten benim için çılgın bir bölüm daha. San Andreas'e yepyeni bir şekilde devam ediyorum. Uzun bir aradan sonra yeniden San Andreas'teyim. Ancak uzun ara dediğim de yalnızca 2 haftacıktı. Ve şimdi yeniden San Andreas'teyiz. Bugün çıldırmamak elde değil ve mümkün değil dostlarım. Şimdi haritada görmüş olduğunuz çılgın T görevine hızlı adımlarla boş konuşmadan ve boş yapmadan ilerleyeceğim dostlarım. İşte hayat böyle şeyleri gerektiriyor. Unutmayın dostlarım. İşte hayat tamamen böyledir. Hadi bakalım. Eski havaalanına git ve onu satın al. Dostlarım, ne satın alacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Havaalanını mı satın alacağım? Vay canına be, ne büyük bir şey bu dostlarım. Hadi bakalım gidelim de şu çılgın arabayı alalım. Daha sonra havalimanına gidelim ve orayı da satın alalım. Çılgın çılgın oluyor. İşte böyle devam ediyor. Dostlarım, işte hayat bazen böyle garip hissettirebiliyor. İşte bazen böyle. Ne diyorsunuz dostlarım? Gerçekten çılgınca ve umarsızca şeyler her zaman yaşamanız mümkün. İşte karşıdan gelen araçlar sürekli bana çarpıyor. Görüyor musunuz? İşte böyle aptalca şeyler de yaşayabiliyorsunuz. Dostlarım şu an mükemmel bir şekilde devam ediyorum. Dayanamıyorum. Gidiyorum. Devam ediyorum. San Andreas'i tam hızıyla ve tüm hızıyla mükemmel bir şekilde oynamaya ve bitirmeye önem gösteriyorum dostlarım. San Andreas'i bitireceğiz ve gerçekten çok eğleneceğiz dostlarım. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Vay canına. Şimdi bir adet havaalanı satın alacağım. Vay anasını be dostlarım. Vay anasını. Şimdi nereye gittiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama dostlarım, haritada görmüş olduğunuz işte o uçak imgesine doğru çılgın adımlarla ilerleyeceğim. İşte bu da mükemmel bir görevdir benim için. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım, devam ediyoruz. İşte San Andreas böyle ya da öyle devam ediyor. Çılgınlıklar ve gerçekten inanılmaz şeyleriyle birlikte. Dostlarım, vay canına. Yeniden bu çılgın baraja geldik. Bir önceki San Andreas videomda bu baraj üzerinde gerçekten sizlere çok özlü sözler sokuşturmuştum. Gerçekten çılgıncaydı. Neyse bakalım, bu sefer sizlere özlü sözler sokuşturmayacağım dostlarım. O yüzden içiniz rahat olsun dostlarım. Şimdi şuradan atlayalım hadi bakalım. Vay canına be dostlarım, hava alanı dediği şey o çöldeki şey muhtemelen, hadi.
Hadi bakalım gidiyoruz. Lanet olası çöldeki havaalanını satın alacağız dostlarım. Acaba ne kadar para vereceğiz? Çünkü 100 bin liramın boşa gitmesini istemiyorum dostlarım. Hatırlıyor musunuz? Lanet olası bir çiftlik evi satın alacaktım 100 bin liraya. Eğer 100 bin liramı burada bomboş bir havaalanına verirsem gerçekten rezil bir durum olur. Hadi bakalım devam ediyor. Hadi be lanet olası. Evet evet dostlarım, kesinlikle bu çöl havaalanıymış, evet. İşte öyle böyle ilerler. San Andreas öyledir. Bazen şöyledir ve bazen böyledir. Dostlarım devam ediyor. Evet dostlarım, hardcore bölümümüz gerçekten, yani hardcore videomuz kesinlikle rezil bir başlangıçtı dostlarım. Ama bir hardcore serisine, yani Minecraft hardcore serisine başlayacağımızı temin ederim de 80.000 TL nedir be, lanet olsun. Aşağılık lanet. Şuna baksanıza dostum, 80.000 TL. Vay anasını be, ben 80.000 TL'yi bura verirsem bana ne kalacak dostum? Ben o çiftlik evini kesinlikle satın alamayacağım. Lanet olası mülkü satın aldık dostlarım. İşte budur. Şimdi burada çılgın görevler yapmaya başlayabiliriz. Dostlarım, anlayamıyorum. Hangi görevleri zorla yapmam gerekiyor ve hangilerini zorla yapmamam gerekiyor bilmiyorum dostlarım. Lanet olası haritada bir adet S işareti daha var. O da şey görevi işte, yani lanet olası var ya, ehliyet, araç görevi böyle. Araç kullanma, ehliyet öğrenme, eğitim falan dostlarım var ya işte, aptalca öyle bir şey yani. Yani onu yapmam gerekiyor mu bilmiyorum. Bu görev zorunlu mu bilmiyorum. Ancak haritada bakınca başka da görev bulamıyorum, lanet olsun. Önce girelim şuraya bir kayıt yapalım dostlarım da. Ondan sonra düşünürüz işte. Lanet lanet. Hadi bakalım şuraya bir kayıt yapıyorum. Evet evet, şöyle şu şekilde yapıyorum. Evet, farem bozulmadı. Çok iyi dostlarım. Farem bozulmadı. Neyse bakalım. Şimdi bir telefon çalmasını falan mı beklesem? Yok yok hayır. Kesinlikle buradaki lanet görevleri yapacağım dostlarım. Evet bakıyorum. Neredeydi? Lanet görevler şurada mıydı? Hayır dostum, lanet olsun. Bakıyorum da bulamıyorum dostlarım. Şurada mı? Evet dostlarım, evet. Kesinlikle lanet görevi nerede olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama şuraya bakacağım. Hadi bakalım. Evet evet, burada, kesinlikle burada. Hadi bakalım. Devam ediyoruz dostlarım. Evet evet. Lanet uçak görevleriyle başa çıkmamız gerekecek dostlarım. Hadi. Hı.
Gerçekten zorlu bir macera olacak dostlarım. Hoş geldiniz. Şimdi ne yapmam gerektiği hakkında en ufak bir fikrim olmasa da sizlere temin ederim dostlarım. San Andreas'te uçak kullanmak hakkında gerçekten çok iyi olduğumu söyleyebilirim. Hadi bakalım. İnmem mi gerekiyor anlamadım. Görevi görmedik ki dostlarım. Aptal gibi görevi görmeden başlayınca tabii böyle oluyor dostlarım. Ha, tamam dostlarım, tamam. Evet dostlarım, anladım, tamam. Gene iniş yapmam gerekmiyormuş. Evet anladım dostlarım. Lanet olası tekerlekleri kapatmamı istiyormuş benden ve şuralara gideceğiz işte. San Andreas'te gerçekten iyi uçak kullanırım dostlarım. Lanet olsun. Şöyle vay be aşağılık ulan, aşağılığına ne oldu be? Hadi devam ediyoruz. Koronaya gitmek için yukarı bas. Evet. Devam ediyorum. Evet dostlarım. Lanet olası uçağı güzel bir şekilde kullanıyoruz. Ne diyorsunuz? İşte aşağılık görevi tamamladık. Devam. Yapmam gereken daha ne kadar görev var dostlarım? Lanet olsun. Şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum ki. İniş mi yapayım? Tamam. İniş yapacağım dostlarım. Evet kesinlikle. Güzel bir iniş yapacağım. İzleyin şimdi şunu dostlarım. İşte budur. Lanet olsun dostum. Mükemmel uçak kullandığımı daha önce sizlere söylemiş miydim? Hadi devam ediyoruz. Ulan. Evet tamam dostlarım, tamam. Acaba dedim görevi geçemedik mi dedim de neyse dostlarım. Hadi devam ediyoruz. Anlamıyorum ki, neyse tamam hadi. Şimdi de ne yapacağımı bilmiyorum da işte ara sahneleri sürekli geçtiğimiz için dostlarım lanet olsun bize. Yüksel ve yavaş hareket et. Ta ki ilk koronaya gelene dek. Tamam hadi bakalım yapıyoruz. Ulan. Ulan uçak düşüyor be. Havalanmıyor aşağılık. Hadi. Vay be dostlarım. Uçağı sanırım düşürdük. Bir türlü kaldıramadık lan şu aşağılığı da. Hadi şöyle. Şöyle şöyle biraz indirelim dostlarım. Şimdi havalanabiliriz. Hadi devam ediyoruz. Yapacağız dostlarım. Hadi be boşver neyse. Neyse neyse düşelim boşverin dostlarım. Başaramadık çünkü. Başaramadık kesinlikle. Şöyle biraz ilerleyelim de öyle havaya kalkalım. Değil mi? Ne diyorsunuz? Hadi şöyle. Heh. Evet dostlarım. Bu şekilde dostlarım. Böyle devam ediyoruz dostlarım. Ancak uçak yine de evet. Gerçekten aptal bir uçak sürüyoruz dostlarım. Rezil bir uçak olduğu için havalanmakta epey zorluk çekiyor. Hadi be aşağılık pislik, nefret ediyorum senden. Evet biraz daha ilerlemeyi düşünebiliriz.
İşte lanet lanet gidiyor. San Andreas böyle devam ediyor dostlar. Yeniden hoş geldiniz. Hoş gelmeyi ve hoş bulmayı unutmayın dostlarım. Dostlarım San Andreas'ten gerçekten nefret ettim dostlarım. Şuna baksanıza, havalanmıyor ki uçak. Şöyle bir isterseniz ara sahneyi bir izleyelim dostlarım. Ne diyorsunuz? Bakalım mı ne yapmamız gerekiyormuş? Evet evet hadi. Dostlarım hala anlamıyorum, evet. Anlamıyorum, neyse devam. Devam dostlarım, devam. Tamamdır dostlarım. Bir şekilde oraya gideceğiz. Neyse bakalım. Lanet olsun. Oraya bir şekilde uçmayı başaracağız. Uçağı bir şekilde kaldırmayı başaracağız dostlarım. Kafanıza takmayın. Lanet olsun. San Andreas, senden nefret ediyorum dostum. Bu ne böyle? Dostlarım anlayamadım ben bunu. Nefret etmeye başladım dostlarım. Nefret etmeye başladım. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben hiç de iyi şeyler düşünmüyorum dostlarım. Şöyle biraz yavaş hareket edelim de uçağı hemen kaldırmayalım dostlarım. Çünkü burnunu hemen havaya kaldırdığımızda aşağıya düşüyor dostlarım, lanet olsun. Burnunu kaldırmazsak buradan nasıl geçeceğiz onu da anlamadım ya gerçi. Evet evet. San Andreas, senden kesinlikle nefret ediyorum dostum. Neyse dostlarım, şurada bir çember daha var. Hadi buradan geçelim. Devam ediyoruz. Hadi lan. Evet dostlarım. Şöyle bu şekilde dönüyorum. Lanet lanet gidiyorum. Şu çemberden de geçelim dostlarım. Ama ne yapacağım hakkında ve ne yaptığım hakkında en ufak da bir fikrim olmasın dostlarım. İşte bu şekilde. San Andreas böyle bir oyun. Evet evet, kesinlikle nefret ettim dostlarım, kesinlikle. Vay canına, orada fazlasıyla çember daha varmış, evet. Evet evet, devam ediyoruz. İşte böyle dostlarım, sıkıcı bir videoya daha hoş geldiniz gerçekten. Böyle şeylerden nefret ediyorum dostlarım. Uçak görevi falandır filandır yani. Bir de böyle rezil bir uçak olunca normal bir uçak falan verse yani yaparım ama işte. Neyse. Yani biliyorsunuz siz dostlarım, lanet uçakları çok iyi kullanırım. Ama işte bunu kullanamıyorum. Lanet olsun dostum. Şöyle bu şekilde dönmeye çalışıyorum. Biz önce bir tekeri kapatalım dostlarım da. Hı, tamamdır. Ulan. Alamadım mı lan ben onu? Lanet olsun be. Ulan uçak nereye gidiyorsun?
Dostlarım, lanet uçağı kontrol etmekte gerçekten çok zorluk çekiyorum. Ama devam ediyoruz. İşte budur. Hayat böyle şeyler gerektirir. Uçak böyle kontrol edilir. San Andreas'ten nefret edilmez. Gayet güzel bir oyundur ve oynanır dostlarım. İşte budur. Hadi be. Tamam. Lan lanet olsun. Aşağılık oyun, senden nefret ediyorum gerçekten. Evet evet. Evet tabii ki de yeniden denemem gerektiğini söylüyor, evet. Bu oyundan nefret ettiğimi sizlere daha önce söylemiş miydim dostlarım? Kesinlikle bu oyundan nefret ediyorum. Evet evet, şurada tekerlekleri kapatırsak uçağı kaldırabiliriz. Evet ya dostlarım, yapmamız gereken buymuş. Tekerleri açık tuttuğumuz için uçak uçmuyormuş. Gerçekten bizim hatamız dostlarım. Gerçekten sizin hatanız. Sizler gerçekten çok kötü izleyicilersiniz. Gerçekten dostlarım. Neden böyle olduğunuzu bir türlü anlayamıyorum dostlarım. Hadi be aşağılık. Senden nefret ediyorum San Andreas. Senden nefret ediyorum. Dostlarım öldüm mü ya? Dostlarım. Dostlarım, durumun aptallığının farkında mısınız dostlarım? Farkında mısınız dostlarım durumun aptallığının? Durum gerçekten de vahim dostlarım. Çok aptalcaydı. Neyse. Öldük ve vay canına. Görev ortasında öldük ve hastaneye mi düştük? Aşağılık San Andreas, senden nefret ediyorum dostum. İşte gidiyorum. Ambulansım ile. Dostlarım yeniden hoş geldiniz. Gerçekten eğlenmemek mümkün değil. Mükemmel bir videonun daha sonuna yaklaşmak üzereyiz. Neyse, en azından birkaç tane ufak uçak görevi falan yaptık. Havalimanını da satın aldık bu videoda. Ve yeniden bir San Andreas videosuyla karşınızda oldum dostlarım. Ve yeniden şu an bir baraj üzerinde ambulansla gidiyorum dostlarım. İşte böyledir dostlarım. Bu bir ambulans dostlarım. Lanet olası bir ambulans. Arkasında bir hasta taşıyor. Ama sizler böyle hiç sağlam olmayan bir barajın üzerinde arkasında hasta taşıyan bir ambulans ile giderseniz neler olur en ufak bir fikriniz bile yok dostlarım. Bu baraj yıkılır ve o hasta yere düşer dostlarım. Daha sonra götü kırılır dostlarım.
İşte lanet olası hayat böyledir dostlarım. Şimdi lanet bir şekilde ilerlemeyi unutmuyoruz dostlarım. Evet evet, kesinlikle ambulansı da takla attırmadan duramıyoruz. Vay canına dostlarım. Şu askeri bölgeye geldik dostlarım. Lanet olası askeri bölgeye gerçekten fazla yaklaşırsak çok kötü şeyler olabilir dostlarım. Çok zevkli, öyle değil mi? Hadi bakalım, devam ediyoruz. Şimdi büyük bir hızla ilerlemeyi unutmuyoruz dostlarım. Ta ki oradaki uçağın kanadından rampa şeklinde fırlayana dek ve çılgınca şeyleri yaşamaya devam edene dek dostlarım. Neyse bakalım dostlarım, şurada ben bir telefon açalım bakalım dostlarım. Hadi be, lanet olası telefonu kapat be, hadi be. Evet dostlarım, lanet bir telefon çaldı. Çok da umurumuzda değildi. Neyse. Şimdi şu oyunu kaydediyorum dostlarım. Ve güzel bir şekilde dostlarım. Hallettik dostlarım. Şimdi oraya gittiğimizde lanet görevlere bizi sıfırdan, yani baştan başlatmaz umarım dostlarım. Bakıyorum. Bakıyorum dostlarım. Evet evet dostlarım. Evet mi, anlamadım. Evet tamam dostlarım, anladım. O lanet olası işte o son bizim yaptığımız şeyden başlatıyor, görevden. Neyse bakalım dostlarım. Lanet olsun. Çok da kafanıza takmayın işte. Birkaç tane görevi geçtik. Havaalanı, yani havalimanını alanını da falan satın aldık işte. Ve aptal aptal bir San Andreas görevi videosu daha gerçekten karşınızda oldu. Zevkliydi, eğlenceliydi ve gerçekten büyük bir zevk aldık dostlarım. Ve şimdi dostlarım, hadi bakalım. İşte bu videonun da sonuna gelebiliriz. Lanet olası bir San Andreas videosu daha. Vay canına. Hayat böyle şeyleri gerektirir ve görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.